Değerli izleyicilerimiz, Aslan abinin bir özelliği var. Bu atla yüz yirmi kilometre sürat yapsa bile saçlar bozulmuyor. Gördüğünüz gibi az önce şovunu yaptı ama saçlar yerinde, yine bozulmadı.
Yine aynen doğrudur. Orijinal.
Orijinal abi. Aslan abi şimdi ben ata bineceğim. Nasıl bineceğim?
Bindiririz abi. Ama ehliyet var mı?
Ehliyet yok abi. O zaman ne olacak abi? Ehliyet el mi koyacağız?
Yardımcı olacağız.
Yardımcı olacaksın abi.
Evet.
Bu atın ortalama yüksekliği kaç abi? Benim boy bir yetmiş beş olduğuna göre bir altmış bir yetmiş var.
Abi bir altmış var. Hı hı. Arap kısrağı bu.
Abi bize atmasın.
Yok atmaz. Ben yanındayken bir şey olmaz yani.
Tamam abi. Benim yani pek bana işin açıkçası kendime güvenemiyorum abi. Semerli bineceğiz.
E, aynen, aynen abi.
Aynen abi. Sen o zaman abi şöyle şuraya git gel abi. Şuradan git gel. Ondan sonra da beni buradan bindir abi.
Seni tabureden bindireyim yukarı. Sen buna kalkamazsın abi.
Tabureden mi bindir? Abi niye?
Az yüksek bu at. İstersen burada ineyim ben, deneyelim.
Çıkarım oraya ya. Sen bir in çık abi. Ben senin yaptığın aynısını yaparım.
Tamam.
Hadi bakalım görelim abi. Tamam abi bir saniye dur abi. Şimdi sol ayağı koydun.
Sol ayağı koyduk. Saçından tuttuk. Dizgin elimizde. Tamam mı? Şu şekil. Hemen yok hoplamaz.
Çekince hoplamasın at. Tamam.
Buradan kuvvet alıyoruz.
Tamam.
Eğerden tutuyoruz. Ya bismillah. Bu şekil.
O şekilde. Gayet kolay.
Heh, ayaklarımızı üz...
Tabii sen günde bin beş yüz kere yaptığın için, otuz yıl yaptığın için kolay.
Yani.
Benim boy senin kadar uzun değil.
Aynen.
Benim ayak buraya çıkar mı çıkmaz mı?
Az da göbek de var ya abi sizde ufaktan.
Abi onu da söylemeseniz ölürsünüz ya. Kimle böyle zor bir iş yapacak olsak, abi sende biraz da göbek var abi, kilo var abi. Ama atletik bir vücuda sahibim ben.
Aynen aynen.
Aslan abi, yani bu hareketi pantolon gerçi derede ıslandı ama tek harekette yapabilirim.
Katılıyorum.
İn Aslan abi. Ama sen atı yine de tut ha. Ben hızlı biniciyim. Alır başını gider atlarım bak.
Tamam abi, ben tutuyorum.
Ha, yıllarca Cüneyt Arkın'a dublörlüğü yaptım abi ona göre.
Anladım.
Abi tamam şunu da tut o zaman.
Tutuyorum abi. Buyurun.
Şimdi bu eğer.
O, bu üzengi abi.
Yaklaştır abi.
Üze, üzengi evet.
Üzengi. Üzengiyi önce sol ayağa koyduk abi.
Sol ayağımızı koyuyoruz. Az daha az daha yaklaşın abi. Az daha koyuyoruz.
Evet abi.
Saçından tutuyoruz. Ben yine size destek olayım şuradan.
Saçından tuttum abi. Saçından tuttum abi.
Kaldırıyorum.
Hoppa! İşte bu. Atalarımızdan öğrendik.
Tamam.
Allah Allah. E nerede tutacağım abi?
Abi şu dizginimiz.
Dizgin.
O.
Hop kızım. İsmi neydi abi?
Asena. Asena.
A- Asena. Asena. Gözünün yağını yiyeyim. Çoluk var, çocuk var. Ona göre Asena. Abi böyle iyi mi?
Abi öbür ayağını da takıyorsun. Sağ ayağını.
Öbür ayak boşta koyacağım. <laughs> Dur abi dur. Lan nerede? Abi. Yetişti abi.
Yetiştim abi.
Mehmet. Sen ne ikide bir arıza çıkartıyorsun kardeş ya? Yok yetişmiyor.
Hafif
Boy bu kadar.
hafif ileri abi.
İleri.
Heh, tamam. Az dik duruyoruz.
Abi depemin üstüne giderim.
Yok yok korkma, bir şey olmaz.
Tamam buradan tutuyorum. Bu dur deyince duruyor mu Abdullah abi?
Oradan tutuyorsun. Abi şimdi tabii atın bir araba e, araba gibi yani birdenbire bunu çekersen bu at ağzı acır, kafayı yukarı kaldırır.
Aslan abi.
He.
Yok yavaş böyle frene basar gibi yavaş.
Yavaş. Yavaş yavaş, ince ince.
Tabii tabii.
Şimdi yürüyecek mi abi?
Yavaş yavaş gezeceğiz abi.
Koşamam abi. Ona göre vallahi düşerim.
Koşmayacağız abi. Zaten koş, koşmak yok abi.
Bak vallahi düşerim. Bak ben kendim biliyorum çünkü abi.
Yok. Ben seni düşürmeyeceğim abi.
Ben hızlı bir atletim. E, tamam abi, yavaş yavaş gidelim abi.
Şimdi abi ben yine şuradan tutuyorum.
Tut abi.
İpimizden tutuyorum abi. Sen orayı fazla tut.
Şöyle artistik bir poz vereyim mi abi?
Ver abi.
Şöyle mi oluyor bu? Türk filmlerinde oluyor ya abi.
Aynen aynen. Heh.
Şöyle dizi var ya Diriliş Ertuğrul'da.
Evet.
Ee, Engin Altan Düzyatan var ya Ertuğrul. Şöyle duruyor ya abi.
Aynen. Aynen.
Ben de şöyle bir duruyorum. Çek bakayım Mehmet pozu.
Haydi kızım.
<laughs> Yavaş yavaş gidelim abi.
Haydi kızım. Ağzını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.